Behçet hastalığı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında İstanbul Tıp Fakültesi'nde dermatoloji profesörü Hulusi Behçet tarafından Behçet trisemptomu yani oral aft, genital ülser ve iridosiklit şeklinde tanımlanmıştır. Akdeniz çevresinde ve Uzak Doğu'da sık görülür ve İpek Yolu hastalığı olarak bilinir. Klinik her ülkede farklı seyreder. En sık görüldüğü ülke Türkiye olup prevalans ortalama bir bölü bin kadardır. Kadın ve erkekte aynı sıklıkta görülür ancak erkekte daha şiddetli seyreder. Erkek olgularda göz, damar ve cilt tutulumu, kadın olgularda genital ülser ve eritema nodosum daha sıktır. Genellikle yirmili otuzlu yaşlarda başlar ancak daha erken veya geç de başlayabilir. Pozitif aile öyküsü olanlarda sıklık artar ve başlangıç yaşı azalır. Patogenezi anlaşılamamıştır. Otoimmün ve otoenflamatuar bir hastalık olarak kabul edilir. ASCA ve enolaza karşı antikor geliştiği gösterilmiştir ancak bunun etkisi belirsizdir. Behçet esasen bir vaskülit olup her türlü damarı tutabilir ve anevrizmaya sebep olabilir. Erkek cinsiyet, erken başlangıç, göz ve nörolojik tutulumun arttığı H L A B elli bir pozitifliği kötü prognostik faktörlerdir. Tanı kriterleri reküren oral aft yılda en az üç defa ve şu dört bulgudan ikisi şeklindedir. Reküren genital ülserler, üveit, deri bulguları ve paterji testi pozitifliği. Paterji testi pozitifliği her, her iki ön kolda kılsız deriye yirmi gauge iğneyle otuz ila kırk beş derece açı, açıyla beş milimetre kadar batırılmasından bir iki gün sonra enjeksiyon yerinde papül veya püstül oluşmasıdır. Spesifiktir ancak sensitif değildir. Oral aftlar genellikle bir santimetreden küçüktür. Ağrılı olabilir. Ağız boşluğunun her yerinde, hatta farenkste de olabilir. Nadiren bir santimetreden büyük ve daha nadiren herpetiform karakterdedir. bir santimetreden küçük olanların çoğu birkaç haftada sekelsiz olarak iyileşir. Toplumda sık görülen reküren oral stomatit ile karışabilir. Genital ülserler tipik olarak erkekte skrotum ve kadında labiada görülür. Sayıca oral aftlardan daha azdır. Bunlar da ağrılıdır. Üstelik derin yerleşimli olduğundan daha geç ve skarla iyileşir. Deri tutulumu çok çeşitlidir ve yüzde seksen olguda görülür. Folikülit, akneiform döküntüler, eritema nodosum ve yüzeyel tromboflebit şeklinde olabilir. Göz tutulumu daha çok erkeklerde olur ve ataklar genç erkeklerde daha şiddetlidir. Sıklıkla tanı anında ya da tanıyı takip eden ilk yıllarda karşılaşılır.
Ön üveit veya retinal vaskülit şeklindedir. Ön kamarada hipopyon ve vitreusta hücre görülebilir. Arka üveit hızla körlüğe ilerleyebilir. Vakaların yarısında artralji veya asimetrik non-deforman artrit gelişebilir. Diz, ayak bileği, dirsek ve el bileği sık tutulum yerleridir. Ayrıca entezit, miyalji, miyopati ve avasküler nekroz da görülebilir. Vakaların yaklaşık üçte birinde tercihen erkek cinsiyette yüzeyel veya derin ven trombozu olabilir. Ancak pulmoner emboli nadirdir. Arteriyel tutulum venöz tutulumdan daha azdır. Tromboz ve anevrizma gelişebilir. Pulmoner arter tutulumu ve anevrizması hemen hemen Behçet'e özgüdür. Tedavide antikoagülan değil immünsüpresifler kullanılır. Behçet'in ciddi bir komplikasyonu da Budd-Chiari sendromudur. Nörobehçet Türkiye'de vakaların ancak yüzde beş kadarında görülürken bu oran Orta Doğu ülkelerinde çok daha fazladır. Erkeklerde daha sık görülür. En sık şikayet baş ağrısıdır. Davranış değişiklikleri de olabilir. Sistemik bulgulardan ortalama beş sene sonra oluşur ve ataklarla ya da progresif olarak seyredebilir. Dural venöz sinüslerde tromboz olabilir. Sıklıkla beyin sapında görülen parankim tutulumu durumunda mortalite artabilir. Periventriküler bölgenin daha az tutulması multiple sklerozdan ayırıcı bir bulgudur. Ancak kronik fazdaki yaygın tutulum ayrımı güçleştirebilir. Behçet'in gastrointestinal tutulumu daha çok uzak doğuda görülür. Tipik olarak terminal ileumda ülserler olabilir. Behçet'te amiloidoz, kalp ve böbrek tutulumu nadiren görülür. Behçet'e özgü bir laboratuvar bulgusu yoktur. Ataklarda akut faz yüksekliği görülebilir ancak tanı klinik olarak konur. Hastalığın şiddeti yaş ilerledikçe azalır. Yorgunluk, stres ve enfeksiyonlardan kaçınma alevlenmeleri azaltabilir. Yaşam beklentisi majör damar tutulumu ve nörobehçet dışında normaldir. Yalnız körlük önemli bir komplikasyondur. Remisyon dönemlerinde hastalar gebe kalabilir. Tedavi. Oral aftlara karşı kısa süreli topikal triamsinolon, antiseptik çözeltiler ve topikal tetrasiklin, genital ülserlere gümüş sülfadiazin uygulanabilir. Ön üveit için steroidli ve irisin arkaya yapışmasını önleyen midriyatik damlalar kullanılabilir. Monoartiküler tutulumda eklem içi steroid yapılabilir. Muköz lezyonlar için fosfodiesteraz dört inhibitörü apremilast ve interferon alfa denenebilir. Mukokütanöz lezyonlar ve artrit bu şekilde kontrol edilemezse sıfır virgül beş miligram bölü kilogram gün dozunda metilprednizolon ve iki çarpı sıfır virgül beş miligram dozunda kolşisin başlanabilir. Ve bir ay sonra steroid dozu azaltılarak kesilip kolşisinle devam edilebilir. Dapson yüz miligram bölü gün dozunda anti-enflamatuar etkisiyle kolşisine iyi bir alternatif olabilir. Başlıca yan etkileri hemolitik anemi ve özellikle G altı P D eksikliği durumunda methemoglobinemidir. Azatiopürin iki miligram bölü kilogram gün dozunda kullanılabilen diğer bir alternatif olup gebelik kategorisi C'dir. Şiddetli vaka-, vakalarda gebelik veya laktasyon yoksa ortalama on on beş miligram bölü hafta dozunda metotreksat subkutan veya peroral yoldan verilebilir. Son iki durumda, yani azatiopürin ve metotreksat kullanımında kemik iliği, karaciğer ve böbrek fonksiyonları yakından takip edilmelidir. Üveit için ilk bir ay bir miligram bölü kilogram gün dozunda olmak üzere metilprednisolon ile birlikte iki miligram bölü kilogram gün dozunda azatiopürin veya dört miligram bölü kilogram gün dozunda siklosporin başlanabilir. Hızla gelişen, diğer ajanlarla kontrol edilemeyen ve görmeyi tehdit eden göz tutulumunda infliximab beş miligram bölü kilogram dozunda iki saatlik I V infüzyon şeklinde sıfır iki ve altıncı haftalardaki yükleme dozlarından sonra sekiz haftada bir verilebilir. İnfliximab, romatoid artrit, psoriatik artrit, ankilozan spondilit, enflamatuar bağırsak hastalıkları gibi birçok hastalığın tedavisinde kullanılan bir ajandır. Nörobehçet için yine ilk bir ay bir miligram bölü kilogram gün dozunda olmak üzere metilprednisolon ile birlikte iki miligram bölü kilogram gün dozunda azatiopürin başlanabilir. Azatiopürin tedavisi altında merkezi sinir sistemi atağı gelişirse üç gün süreyle bir gram bölü gün dozunda pulse steroid verilip infliximab veya iki haftada bir kırk miligram dozunda subkutan adalimumab başlanabilir. Steroid dozu zamanla azaltılarak oral forma geçilebilir. Büyük damar tutulumunda yine üç gün pulse steroid sonrası bir miligram bölü kilogram gün dozunda metilprednisolon başlanıp altı ay süreyle bir gram bölü ay dozunda siklofosfamid eklenebilir. Steroid dozu zamanla azaltılarak oral forma geçilir. Siklofosfamid sonrası klinik duruma göre azatiopürin, infliximab, kırk miligram bölü iki hafta dozunda adalimumab, elli miligram bölü hafta dozunda etanercept, elli miligram bölü ay dozunda golimumab ve iki yüz miligram bölü iki hafta dozunda sertolizumab ile idame tedavi yapılabilir.